Açık, tamam. Hızlıca başlayayım. Biraz sunu uzundu, kısalttık süreye ve diğer firmalara uymak adına. İsmim Fatih Şatır. Bugün Matil AŞ'nin hem firma tanıtımı hem de kendi yetenekleri ve yetkinliklerini tanıtmak üzere buradayım. Öncelikle Saha İstanbul'a webinar daveti için, bu nazik davet için teşekkür ediyoruz. Matil olarak birazdan hizmetlerimizden bahsedeceğim. Yürütmekte olduğumuz faaliyetlerden dolayı hem Malzeme ve Şekillendirme Komitesi hem Test ve Sertifikasyon Komitesi'nde birlikte yer alıyoruz. Bütün oradaki diğer firmalara da projelerinde başarılar diliyoruz. Matil, Malzeme Test ve İnovasyon Laboratuvarları AŞ'nin baş harflerinin kısaltılışı ismimiz. Kabaca 3 ana başlıkta hizmet vermek üzerine Çelik İhracatçıları Birliği tarafından 2012 tarihinde kuruldu. Bunlar akredite laboratuvar hizmetleri. Bunlar ÜRGE, buradaki ÜRGE'den kasıt ürün ve üretim geliştirme, ARGE'den de kasıt araştırma geliştirme ve sektörel ve teknik konularda eğitim ve danışmanlık vermek üzerine kurulduk. Yerleşkemiz İTÜ'nün Maslak kampüsünde yer almakta. Yaklaşık 1800 metrekarelik bir alanda hizmet vermekteyiz. 20 personelimiz var kabaca. Vizyonumuz çelik sektörümüzün gelişimine katkı sağlayacak faaliyetlerin yürütüldüğü çalışmalara önderlik eden bir merkez olmak. Kısaca misyonumuz ise bu doğrultuda katkı sağlayıcı faaliyetler yürütmek. Yönetim kurulumuz karma bir yapıdan oluşmakta. Çelik İhracatçıları Birliği arasından seçiliyor ve bağımsız bir yönetim kurulumuz söz konusu. Bunlar bağlantı elemanı üreticisi, çelik üreticisi, boru üreticisi ile çelik servis merkezi hizmetleri veren firmalarımızın yöneticilerinden oluşan bir yönetim kurulumuz söz konusu. Yetkinliklerimiz 17.025 laboratuvar akreditasyonuna sahibiz. Zaten kurulum amaçlarımızdan, ana amaçlarımızdan biriydi. Ben çok kısaca dinleyicilerimiz için akreditasyon konusunda bilgi sahibi olmayanlar için bir bilgilendirme yapayım. Akreditasyon ulusal ve uluslararası kuruluşlar tarafından laboratuvarınızın teknik kriterlere göre değerlendirilmesi, yeteneğinizin onaylanması ve düzenli aralıklarla denetlenmesidir. Biz Türkiye Akreditasyon Kurumu TÜRKAK tarafından onaylıyız. Buradaki laboratuvar politikamızda hızlı sonuç vermek var. Maksimum 1-2 gün içerisinde, o da test süresine ve numunenin gelişine bağlı olarak sonuç veriyoruz. Toplamda 31 farklı testimiz var. 103 farklı ulusal ve uluslararası standartta hizmet vermekteyiz. Verdiğimiz sonuç raporları, test sonuç raporları 120'den fazla ülkede geçerli. Yapılan testlerin alanındaki hakim standartların tamamında akrediteyiz. Örneğin EN Avrupa, DIN Almanya, ASTM Amerika, API boru kaliteleri, GOST Rusya gibi. Bu testlerin hangi standartlarda, hangi ekipmanlar ile ücret bilgilendirmeler, tüm faaliyetlerimizle ilgili detaylı bilgileri Sunum sonundaki web sitemizde bulabilirsiniz. Ben sunum süresini kısa tutmak adına burada paylaşmıyorum. Çünkü çok fazla testimiz var. Ama kabaca laboratuvarlarımızdan bahsedeyim. 3 adet test analiz laboratuvarımız söz konusu. Bunlar fiziksel testlerin yapıldığı mekanik test laboratuvarı. Örnek vermek gerekirse çekme testi, yüksek çevrimli yorulma, çentik darbe testi gibi. Kimyasal ve kömür analizlerinin yapıldığı laboratuvarımız var. Hasar analizi yaptığımız, burada özellikle hem üretici hem de tüketici tarafından hasarlanabilecek ürünlerin neden hasarlı olduğuna dair geriye dönük araştırmalar yürütüp süreç iyileşmeye katkı sağladığımız bir laboratuvarımız söz konusu. Bu laboratuvarda aynı zamanda inklüzyon tayini, tane boyutu hesaplaması, dekarbürizasyon derinliği, kaplama ağırlığı tayini gibi testler yapabiliyoruz. Laboratuvarlarımızı oluştururken yüksek kapasite ve çeşitli ürünlerin bağlanabilirliğini göz önüne alınarak laboratuvar altyapımızı oluşturduk. Diğer çok önemli bir husus yetkili test merkezi olmamız. Hangi konuda? Yapısal çeliklerle ilgili özellikle inşaat demiri, donatı çelikleri gibi yapısal çeliklerin dünya çapında ithalatının yapılabilmesinde gerekli belgelendirmeye yönelik testlerin yapıldığı bir merkeziz. Bu alanda özellikle yerli çelik üreticileri olarak tamamen dışarıya bir bağımlılık söz konusuydu. Testler yurt dışında yapılıyordu. Buradan ürün kargoluyordunuz, ürün kargoda bekliyordu. Daha sonra test sürecinde bir sıraya giriyordu ve ürününüz onaydan geçerse ithalatını gerçekleştirebiliyordunuz. Bu alanda verdiğimiz hizmetle yurt dışına bağımlılığı %100 sona erdirdik. Ayrıca Ticaret Bakanlığı'na bağlı Dış Ticaret Risk Esaslı Kontrol Sistemi yani TAREX kapsamında ithalatı denetime tabi çeliklerin ilgili test ve analizlerinin gerçekleştirdiğimiz ve standart dışı ürünlerin ülkemizde kullanımının önlenmesine doğrudan katkı sağladığımız bir yapımız var. Bir diğer yetkinliğimiz yetkili çevre laboratuvarıyız. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan. Burada ithalatı yapılan kok ve kömürlerin millileştirilmesi kapsamında katı yakıtlar ile ilgili yönetmelik doğrultusunda gerekli test ve analizleri akredite olarak yapmaktayız. Özellikle standart dışı kok ve kömürlerin ülkemize girişinin engellenerek çevre kirliliğinin önlenmesine doğrudan katkı sağlıyoruz. Yine ana kurulum amaçlarımızdan biri olan Ar-Ge Merkezi statüsünü Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan aldık. Buradaki amaçlarımıza odaklandığımız nokta şu: süreç iyileştirme, verim artırma, maliyet azaltma, mevcut kalitelerin iyileştirilmesi ve yeni çelik kalitelerinin geliştirilmesine yönelik projeler yürütmek. Bu projeler ile hedefimiz endüstriyel net çıktısı olan ticari ürünlerin özellikle katma değeri yüksek ve stratejik ürünlerin üretimine doğrudan katkı sağlamak. Son yetkinliğimiz ise bu bizim yeni açtığımız bir kulvar. Bu sunuyu görecek arkadaşlarımız için çok taze bir Yetkinlik diyelim. Tahribatsız muayene birimi kurduk. Buradaki amacımız sahadaki ürünlerin tahribatsız yöntemlerle kusur içerip içermediğinin kontrolünden ziyade son teknoloji ekipmanlar yardımıyla endüstriyel üretimde iyileştirme, ürün geliştirme, ürün servis ömrü ve kalan ömürlerini tayin edici çalışmalar yürütmek. Arkada bu çalışmalarımızı bir sonraki slaytta nasıl yapacağımızı sizlerle paylaştım. Burada 3 tane yapının kontrolü ve bunların proses parametreleriyle iliştirilerek, ölçülüp iliştirilerek projeler yürütmeyi hedefledik. Buradaki en önemli konu iç yapı ve süreksizliklerin kontrolü. Daha önce özellikle ultrasonik test yapan arkadaşlarımız bilirler, ekran görüntüsünden de direkt tanımışlardır. Alt alta hasarların veya hatarların, kusurların tespiti pek mümkün değildi. Ve açılı süreksizlikler de birbirine çok yakın olduğu için sürekli bir görünüm verebiliyordu. Bunları artık eskiden 2 milimetre kusur başlangıcı kabul edilirken şimdi mikron seviyesine, hatta 50 mikrona kadar ölçüm yapabilmek mümkün. Bu ne demek? Şu demek, biz kusuru oluşmadan tespit edip mevcut üretilen bir ürünün daha dar standartlarda, aralıklarda üretimine imkan vermek hem de yeni ürün kalitelerinin geliştirilmesine olanak sağlamak. Bir diğeri kalıntı gerilim ki çok önemli. Özellikle şekil verme, ısıl işlemler sonucu malzeme performansını ve ömrünü direkt etkileyen bir durum bu ve tahribatlı olarak ölçülüyor. Bizim şu an sunuya koyduğumuz ölçüm direkt kendi yaptığımız çalışmalarda aldığımız sayısal bir ölçüm ve tahribatsız yöntemle aldık bunu. Bir diğer kısım kalıntı östenit analizi. Burada çeliğin kalıntı östenit miktarını yine analiz ederek proses parametreyle ilişkilendirip proses optimizasyonu yapıp yine dar bantta üretim yapmak, yani daha sıkı bantta üretim yapmak için faaliyetler yürütüyoruz. Bunları nasıl yapıyoruz? Tabii ki projelerimizde, kendi Ar-Ge merkezimizde yaptığımız çalışmalarla sunumun devamında paylaşacağım. Şu ana kadar faaliyet başlangıcımızdan bugüne yaklaşık 34 ülkeye hizmet ihracatı yaptık. Burada geniş bir yelpazeden ülkeleri görmekteyiz. Saydığım test analiz laboratuvarları yanında bir de pilot ölçekli çelik üretim laboratuvarımız söz konusu. Burada 50 kilogramlık bir ergitme ocağımız var. Ergitme ocağımızda döküm, alaşımlama yapabiliyoruz. Tav fırınımız var. Tav fırında 1300 derece sıcaklığa kadar 1 derece sıcaklık kontrollü ısıl işlem yapabiliyoruz. Ve Matile özel prototip üretilmiş yassı ve uzun ürün haddeleme tezgahlarımız var. Burada da ürünleri haddeleyerek çeşitli ezme oranları ve yüklerinde ve bilgisayar kontrollü olarak parametreleri kontrol edip nihai ürünü etkisini inceleyebiliyoruz. Ayrıca termokimyasal reaksiyonları tespit edebildiğimiz, yani net reaksiyon gerçekleştirmeden önce ilgilenen arkadaşlar bilirler, entalpi hesapları yapabildiğimiz ve karmaşık faz diyagramları çıkarabildiğimiz bir yazılımımız söz konusu.
Test analizlerimize bir tane örnek olarak denizaltı inşasında kullanılan bir çeliğin numunesini paylaştım. Ayrıca biz mega projelerdeki çeliklerin de ilgili test analizleri yapmaktayız. Örnek vermek gerekirse daha önce yaptığımız çalışmalardan Akkuyu Nükleer Santrali 1915 Çanakkale Köprüsü'nün ilgili çeliklerle ilgili bir takım testlerini laboratuvarlarımızda gerçekleştirdik. Benim özellikle vurgulamak istediğim burada Ar-Ge faaliyetlerimiz. Çünkü Ar-Ge faaliyetlerimizde hedefimiz net. Türkiye'de üretimi olmayan veya üretimi olup şart geliştirilmeye müsait çeliklerin ticari bir başarı olarak, yani firmalarda üretimini sağlayacak projelerde yer almak. Yani net somut çıktı olan projelerde çalışmak. Bizim ilk projemiz Ar-Ge merkezi olduğumuz, kendi bünyemizde yaptığımız Türkiye'de üretimi bulunmayan paslanmaz nervürlü inşaat çeliğiydi. Yukarıda sağ üstte resmini görmekteyiz. Yine paslanmaz çelik konusunda bu sefer yassı paslanmaz çelik konusunda 304 kalite çok yaygın bir kalitedir. Paslanmaz çelik lama üretimiyle ilgili bir TÜBİTAK projesini tamamladık. 1507 projesi bu. İtalya Bari Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi ile bor katkılı yüksek mukavemetli AHSS çeliğinin geliştirilmesi konusunda bir proje yaptık. Bir diğer çok önemli konu, özellikle cevherden ve hurdadan çelik üreten üreticiler için çelikhane curufu bir atıktır ve sürekli üretim olduğu için ciddi bir depolanma sahası işgal eder. İnert bir malzeme olmasına rağmen henüz bir kullanım alanı yoktur. Biz bu malzemeyi kıyı ve liman yapılarında dolgu malzemesi, yine demir yollarında balast agregası, yani şöyle tren raylarının altında raylara 90 derece olan betonlar görürsünüz. Bu beton malzemesinde kullanım olanaklarının araştırılması ile ilgili bir proje yürüttük. Bunu İstanbul Teknik Üniversitesi, 18 Mart Çanakkale Üniversitesi Teknobu ile ortak bir çalışma yaptık. Devam eden projelerimiz özellikle ithalatın azaltılması, ihracatın artırılması için katma değeri yüksek teknolojik ve stratejik ürünlerin GTİP bazlı, yani gümrük tarife istatistik pozisyonu bazlı kalite, ebat, miktar ve fiyatının belirlenmesine yönelik bir çalışmamız söz konusu. Bu çalışmada çok ciddi ilerledik. Bunun öneminden bahsetmek istiyorum. Neden bu çalışma çok önemli? Çünkü siz bir yatırım yapacağınız zaman öncelikle tesisinizi hangi ürün üreteceğinize göre dizayn etmeniz lazım. Bu sizin tesisinizin büyüklüğünü, layout'unu etkiler. Bunun için de ürünün grade, yani kalitesini bilmeniz gerekir. Kalitesi yetmez, kalitesinin yanında ebatını da önceden hangi ebat aralığında üreteceğinizi belirlemeniz gerekir. Gümrük tarife istatistik pozisyonlarında ithalat, ihracat verileri var. Ancak ürün tanımı çok kaba olarak yapılmış. Biz bunlara grade, yani kaliteleri ve ebatları ekleyerek sektörün bir fizibilite yapması için gerekli bir veri tabanı gibi oluşturuyoruz ve ciddi yol aldık bu süreçte. Diğer çok taze bir konu, Bosch yürütücülüğünde Smart Eureka kapsamında bir Avrupa projesi başvurumuz oldu ve projemiz kabul edildi. Şu an yasal mevzuat gereği 1509 TÜBİTAK başvurusunu yapmaktayız. Projemiz şu: sert krom kaplamalar için yapışma testi metodu gelişmesi. Çünkü bazen testler şöyledir, size bir şeyin varlığını veya yokluğunu söyler ama sayısal değer olarak söylemez. Buradaki hedefimiz şu: sayısal net sonuç veren bir test metodu ortaklaşa geliştirmek. Proje ortaklarında Kore ve Portekiz'den çeşitli firmalar ve Ar-Ge merkezleri yer almakta. Bir diğer önem verdiğimiz konu, tarihi eserlerde kullanılan metalik malzemelerin kalan ömür tayini ve alternatif malzeme bakım onarım geliştirilmesi. Burada yine tahribatsız muayene yöntemlerinden kurduğumuz birimle yararlanacağız. Bu çalışmada Vakıflar Genel Müdürlüğü ile birlikte ortak bir çalışma yürütüyoruz. Son yine gündemimizde olan bir konu, prototip ölçekte yerli ve yeni nesil zırh çeliği geliştirilmesi ve üretilmesi. Buradaki hedefimiz şu: piyasada yaygın kullanılan en üst kalite üretilen zırh çeliğinin teknik üstün özelliklerini aşan bir çelik yapısında çelik üretmek. Bununla ilgili bir proje başlattık. Çalışmalarımız devam ediyor. Test analiz, Ar-Ge çalışmalarımızın yanında bir de sektörel teknik eğitimlerimiz söz konusu. Buradaki maksadımız üniversite sanayi işbirliği kapsamında hem akademiyi hem sanayiyi bir arada toplamak, mevcut bilgi birikimini paylaşmak, artırmak ve bunların sanayide üretimdeki sorunların çözümüne yönelik çalışmalar yürütmek. Kendimiz bir belli konu başlıkları seçiyoruz. Bir anlayışımız bu. Seçtiğimiz konu başlıklarını sektöre ilan ederek sektörün katılımıyla üniversitelerden alanında hizmet vermiş ve saha tecrübesi olan profesör hocalarımızla bu eğitimleri mümkün mertebe uygulamalı olarak gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bir diğer yaklaşımımız da şu: firmaların kendi ihtiyaçlarını yerinde analiz ederek gerek süreçlerini iyileştirici, gerek teknik ve personellerinin bilgi birikimini artırıcı paket programlar halinde eğitimler sunuyoruz. İki yaklaşım da mevcut veya bazen bizden direkt talep oluyor. O şekilde eğitimlerde verdiğimiz var. Yerinde de verebiliyoruz. Bunlar Matil'de de gerçekleşebiliyor. İşbirliklerimiz burada alfabetik sırayla paylaştım. Çeşitli sektörler var. Yani çelik sektörü, gözetim firmaları, İstanbul Sanayi Odası var gibi sektörlere çeliğin girdiği olduğu yerler veya çeliğin direkt kullanıldığı veya çeliğin başka bir şeyin üretiminde kullanıldığı yerlere hizmet veriyoruz. Referanslarımızı yine ben alfabetik sırayla paylaştım. Mümkün mertebe bir 15 dakikalık süreye sadık kalmaya çalıştım. Teşekkür ediyorum dinleyen herkes için. Umarım faydalı olmuştur. İletişim bilgilerim var. İletişim bilgilerinin altında www.matil.org web sitemiz yer almakta. Burada paylaştığım bütün bilgiler şeffaf olarak açık. Onu erişebilirsiniz. Bütün sorularınızı da yanıtlamaya hazırım. Dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlara da iyi sunumlar diliyorum.
Fatih Bey, biz de size çok teşekkür ediyoruz.